Selamlar herkese. Yeni bir mobil oyunla karşınızdayız. Syder Arcade. Studio Evil yapmış. Tür Atari. Lütfen açar mısın bu tür Atari konusunu?
Ben türlere oyunun şeyine giriyorum, bakıyorum internetten.
Ha.
Orada tür ne diyorsa Atari yazıyor.
Ha, Atari mi yazıyor? Kim yazdıysa onu da getir bir dahaki programa karşıma.
Tamam.
Tür Atari.
Atari diyor.
Allah Allah. Boyut 50 MB.
Evet.
Uzayın derinliklerinde bir yolculuk. Değil mi?
Aynen öyle.
Uzay boşluğunda bir ton uzay gemisine karşı ufacık gemimizle çatır çatır savaşıyoruz.
Şunlar gemilerimiz. Evet çatıcı bak şunlar gemilerimiz. Seç birini.
Seçtim, ortadakini seçiyorum.
Ortadakini seç. Ne ona bakma değil mi?
Ortadaki her zaman iyidir. Seç ortadakini. Evet.
Ortadaki hızlı izli.
Tamam işte ortalama.
Ya üf nerede?
Ortalama bir şey ya.
Ha şöyle.
Seç hadi.
Yalnız bakar mısın?
S116 Wasp.
Sağa basınca sola gidiyor, sola basınca sağa gidiyor. Saçmalığa gel. Select ship.
Evet.
Uzay gemine yola çıktım.
Shoot 'em up mı bu?
Evet.
Shoot 'em up daha doğrusu.
Evet.
Shot olunca farklı olur.
Çok çok başka yerde gidebilir. Taksim zaten buralar.
Aha. Diyorsun.
Evet. Tamam.
Başla.
Başladım. Bu benim pilotum.
Pilotum.
Yani pilotum bak bu.
Ha.
Hop. All right pilot diyor. Hadi üf. Geç şunu.
Vıdı vıdı konuşuyor.
Fire to skip. Ha.
Heh. Aa, işte sen bana bunlarla gel ya.
Bak. Bak.
Ne güzel.
Bak şimdi. Şuna tıklayarak ateş ediyorum, tamam mı?
Tamam.
Gördüğün gibi bu tarafa gidiyorum. Buna tıkladığım zaman ters dönüyorum.
Çok güzel.
Sonra gidiyorum şunları vuruyorum.
Vur onları.
Vurdum onları bak vuruyorum. Pıtı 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 bak kendime çektim. Geldim bak. Şurada harita var. Haritada benim düşmanlarım görüyorsun ne kadar fazlalar. Hop dur, dur, dur. Şu anda çok konsantreyim.
Çok konsantresin.
Çok konsantreyim. Evet şu anda burada oyunda iki mod var. Biri campaign, biri survival. Ben şu anda ay, bak ben gidin. Campaign modunu o vurulduk. Campaign modunu oynuyorum. Survival tabii klasik. Vur Allah vur. Kaç babam kaç modu. O.
Hep bu arka plan böyle mi?
Hep bu arka plan böyle. Çünkü uzaydayız. En fazla gezegen değişti yani. Kaç şuradan kaç. Arkadan vuracağım onları bak. Sevdin mi bu oyunu?
Sevdim evet.
Sevdin mi? Sırf senin için şey yaptım.
Sevdim. Sevdim işte. Bildiğin old school.
Bak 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 silahlar böyle değişiyor.
Oo süper. Masmavi canlı canlı.
O silahlar şey yol topladığımız upgrade'ler bak. Mesela şu kutu gibi.
Ha, evet, ne oluyor onlara? Silah mı değiştiriyorsun?
Onlardan çıkıyor. Silah çıkıyor. İşte kalkan geliyor. Ne veriyorsa o.
Boss var mı?
Boss'a kadar daha gelemedim. Büyük ihtimalle vardır ama gelemedim.
Yuh.
Bayağı zor çünkü. Bak şöyle. Ha bak bu arada canımız var. Canımızda x3 var. Yani 3 kez ölme hakkına sahibiz şu anda. Can topladım.
Bir tane ölmek üzeresin. Di ama olmadı.
Diye ama bak bunlar arkadan bak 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 silaha bak bir şeyler oldu.
Sağdaki canın yanındaki mavi ne?
O da şey topluyoruz ya. O toplanınca topluyoruz mu o çoğalıyor.
Topluyoruz ya. Ha. Ha.
O zaman silah oluyor işte.
Ha.
Arkada kalmışlar. Bak şurada bir de bak yukarıda sarı bir şey yanıyor. O toplayacağımız şeylerden birisi. Oh, burun buruna girdim.
Yenileri geldi. Geldiler.
Geldiler. Bırakınca ateş ediyor aslında. Ben de.
Devamlı ateş ediyor yani.
Aynen. Şuradan şunu toplayayım ha. O ne? O dino.
Bayağı ölmek üzeresin.
Ölürsem geri gelirim. Ölürsem kabrime gelme iste. Çuf, dön dön dön. Bak çok yavaş dönüyorlar bunlar. Bu yavaş dönmelerinden faydalanıp öyle vuracağım bunları. Ben de biraz bak onu topladım, bir şey oldu orada.
Kalkan oldu.
Aynen. Ne yaptı? Hani kalkandı o? Hapsetti galiba onu. Ya arkadaşım şuna vuracağım mı? Arkadan gireceğiz buna ya. Hiç hoş olmadı değil mi öyle değil mi? Vuramıyorum.
Beceremiyorsun sen bu oyunu.
Beceremiyorum. Sen oynasana bunu bir ara.
Bu oyunu beceremedin sen botu.
Tamam. Oyun böyle abi.
Böyle.
Böyle.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Aynen.
Güzel.
Güzel. Sen kaç veriyorsun?
4.
4. Hemen ver. 4'ü tabii.
Verdim. Sana ne? Sana mı soracağım?
Allah.
Kaç veriyorsun diye sordun, söyledim ben de.
3.9 vereceğim ben de. Kıllığına.
Buna mı yani? Bu muydu? Bu muydu?
Kıllığına evet.
0-1 için mi carcar ettin 40 saat?
<laughs> Evet. Aynen öyle. Tamam o zaman ya. Aha bak Mothership.
Evet. Aa, boss geldi.
Bak ha boss bu doğru. Mothership bu. Şuradan şunları ateş edip bu şey de yolluyor.
Ha. Füze yolluyor.
Aynen bak dönüyor falan bir şeyler yapıyor. Korkutuyor beni.
İyiymiş, iyiymiş. Güzelmiş. Beğendim. Tamam.
Tamam o zaman. Aha, kapatalım artık.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.